Merhabalar Sermin Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Sayın Çelik, tabii gelişmeleri takip edebildiniz mi bilmiyorum ama tabii hiç iyi haberler veremiyoruz. İşgal planı ikinci aşamaya geçti açıklaması geldi. Katliamın daha da büyüyeceği demek bu. Bir yandan böyle bir soykırım var. Bir yandan da işte açlıkla, ablukayla temiz su bulunamıyor, bebek maması bulunamıyor, insani malzemelerin hiçbiri yok. Dolayısıyla büyük bir soykırım çok yönlü sürüyor. Şimdi siz İtalya'dasınız, bir eğitim çalışması var. Ne zaman yola çıkacaksınız? Oradaki atmosferi, durumu, amacınızı bize biraz anlatın lütfen.
Ben 4 gündür İtalya'dayım. Eğitimler sıkı bir şekilde devam ediyor. Çok değişken senaryolar üzerine delegasyon üyeleri ve uzmanlar, profesyoneller aktivistlere, gönüllülere eğitimler veriyorlar.
O senaryolar deyince Sayın Çelik, tabii çok korkunç durumlarla da karşılaşıldı daha önce hepimizin hafızasında. Bunlara yönelik senaryolar mı, hazırlıklı olmanız için mi eğitimler?
Evet. Evet, şimdi hem fiziken hem psikolojik olarak hazırlanmamız gerekiyor. Şöyle özetleyeyim. İtalya'da şu anda 150'den fazla dünyanın birçok noktasından ve büyük bir kısmı Avrupalı aktivistlerden oluşan bir grupla birlikteyiz. İlk defa bir araya geldi bu aktivistler. Yine büyük bir çoğunluğu ilk defa buluştu. Çok değişik meslek dallarından insanlar var. Çok değişik milletlerden, inançlardan, yaşam biçiminden insanlar bunlar. Ve Gazze'ye gitmek için kararlılıkla bu yola düştüler. Şimdi eğitimlerde de açıkçası bütün senaryolar konuşuluyor. Geçmiş filolara yapılan uygulamalar, alıkoymalar, bunlar konuşuluyor. Nelerle karşılaşabileceğimiz konuşuluyor. Hukuki haklarımıza dair detaylı bilgilendirmeler ediliyoruz.
Hı
Ve işte olası senaryolar, İsrail'in müdahalesinde bizim bir barışçıl aktivist grubu olarak şiddetsizlik eylemine nasıl başvuracağımıza kadar uygulamalı hem de bu eğitimleri alıyoruz. Fakat bir taraftan da İsrail medyasında bu filoyu tehdit eden, bu filoya katılanları tehdit eden yayınlar da çıkıyor, haberler de çıkıyor. Bunları da görüyoruz ama burada gerçekten bir psikolojik olarak bir hazırlık süreci de var hepimiz için.
hı.
Buna ek olarak şimdi bu gemi filosu, fakat filoda böyle büyük çapta gemiler yok. Daha çok balıkçı tekneleri ve yatlardan oluşan bir filo.
Hı hı.
Tabii ki geçmiş misyonlar tek yat ve gemilerle yola çıkmıştı. Burada 80 civarında bir deniz taşıtından söz edebiliriz. İşte İspanya'dan yola çıkanlar var, Tunus'ta hazırlık var, İtalya'da var.
Hı hı.
İtalya'da hem Sicilya'da hem Cenova'da hazırlık var. Bir taraftan
Yani çoğala çoğala gidecek, öyle mi?
Evet, çoğala çoğala gidecek.
Hı hı.
Ve şimdi bu küçük deniz taşıtlarında uzun süreli yolculuk yapmak da kolay değil ve bizler deniz insanları, gemi insanları değiliz.
Evet. Tabii.
Biraz denize yakın seyredeceğiz. Bunun zorlukları var. Ayrıca mürettebat sayısı, kaptanlar ve gönüllüler. O yüzden gemilerdeki yolcu sayısı da kısıtlı olacak.
Hı hı.
Bizler aynı zamanda gemilerdeki iş paylaşımını da üstleneceğiz ve oradaki süreci de yönetmek zorundayız.
Evet. Bu hazırlıklar gerçekten son derece önemli ama çok büyük bir misyonla, aslında önemli bir misyonla gidiyorsunuz. Şimdi asıl amacınız bu ablukayı kırmak. Daha önce de buna yönelik çabalar olmuştu.
Evet.
Ne amaçla gidiyorsunuz? Bu gemilerde ya da işte deniz araçlarında neler olacak? Bir yandan da bununla birlikte şunu sormak istiyorum. Pek çok ünlü isim de var. Az önceki haberimizde de verdik.
Evet. Evet.
Bildiğim kadarıyla Susan Sarandon da değil mi? O da var.
Evet. Evet. Evet.
Ve işte az önce bahsettiğimiz ünlü komedyen. Şimdi o ünlü isimlerin olmasının nasıl bir faydası olacak?
Evet.
Amacınızla birlikte bunu da aktarırsanız son olarak çok sevinirim.
Tabii, şimdi gemilerde Cenova'daki limanlardan kalkacak olan gemilere yardım malzemeleri yüklendi. 300 ton civarında bir acil ihtiyaç malzemeleri, sağlık malzemeleri ve gıda var. Tabii ki umarız ve inşallah varırız Gazze'ye ama yetmez bu taşıdığımız malzemeler ama yanımıza bir şeyler götüreceğiz mutlaka.
Hı hı.
Şimdi bir bu tarafı var. İkinci tarafta da işte misyondaki katılımcılar. Dünyada önemli isimler var. Bizim İtalya'daki kafilemizde de hem aktivizmle hem de yaptıkları işlerle öne çıkan isimler var. Biraz İtalya'da bir gizlilik var, onu da belirteyim.
Hı.
Mesela biz eğitimlere girerken kesinlikle cep telefonlarımızı hiçbir şekilde salona sokmuyoruz ve telefonlarımız kapatılıp toplanıyor. Orada biraz yani Avrupalı aktivistler bu işi çok sıkı tutuyorlar. Çünkü Tunus'taki eğitimleri de takip ediyoruz bir taraftan. Burası biraz daha güvenlik tedbirlerini üst seviyede almış durumda.
Temkinli yaklaşıyor belki, evet. Hı hı.
Evet, bu da aslında bu yolculuğun ciddiyetini gösteriyor. Bizi de motive eden bir şey.
Hı hı.
Kararlılığımızı, yani filonun adıyla burada mülhem oluyoruz, onu da söyleyeyim.
Evet.
Amaç gerçekten ablukayı kırmak ve orada Gazze'ye bir insani koridor açmak. Tek derdi, tek amacı bu filonun ve bir takvim üzerine hareket ediliyor. Yani işte önümüzdeki birkaç gün içerisinde hareket edilecek ve işte
Siz birkaç gün içinde siz de hareket etmiş olacaksınız değil mi?
Evet, biz de hareket edeceğiz.
Hı hı. Evet, evet.
Yani şöyle, denizdeki hava da burada belirleyici.
Tabii.
Takvimdeki biraz bir iki günlük sapmanın nedeni de bu oluyor.
Hı hı.
Mesela Barcelona'dan kalkan gemiler geri dönmek zorunda kaldı rüzgarın şiddeti artınca.
Evet. Hı hı.
Ve Akdeniz açık deniz, bunları da öngörüyor. Biz kaptanlarla da konuşuyoruz.
Tabii o gönüllülerin Tabii sağlıklı bir şekilde oraya ulaşması da son derece önemli.
Evet.
Bu yüzden bu güvenlik önlemleri de çok önemli. Çok teşekkür ediyorum Sayın Ersin Çelik. Buyurun. Son cümlenizi alayım isterseniz.
Ben çok teşekkür ederim.
Varsa eğer.
Evet, şöyle söyleyeceğim. Biz denizde olacağız ama gücümüzü karadan alacağız. Yani hem bir gazeteci olarak hem de bir aktivist olarak bunu söylemek istiyorum.
Evet.
Kara gücüne çok fazla ihtiyacımız var. Gemiler kalktığında dünyanın birçok yerinde yapılacak olan yürüyüşler, gösteriler, limanlara doğru hareket etmek çok etkili olacak. Çünkü İsrail bu filonun sona ermeyeceğini, filonun arkasının geleceğini görmesi gerekiyor.
Hı hı. Ve ablukanın artık gerçekten tam olarak kırılması gerekiyor. Hepimizin kalbi sizinle. O küresel kararlılık filosu dediğiniz gibi ismiyle müsemma bir filo. Bu kararlılık da devam eder. Umarız sağ salim oraya gidersiniz ve amaca ulaşırsınız. Çok teşekkür ediyoruz. Yeni Şafak gazetesi yazarı Ersin Çelik İtalya'dan yayınımıza katıldı. Sağ olun.